Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Sweet Bonanza'dayız. 15K'lık güzel bir bakiye ile geldik. Hafta başını, pazartesi gününü değerlendirelim diyoruz. Güzel bir kazançla ayrılalım diyoruz. Şöyle 3200'den ilk betimle başlıyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Son arkadaşlar için her zamanki gibi oynadığım genel serileri yorumlar kısmına sabitledim. Dilerseniz girip oradan gönül rahatlığıyla inceleyebilirsiniz. Ben çekimlerinde yatırımlarında hiçbir sıkıntı çekmiyorum arkadaşlar. Siz de çekmezsiniz. Üzümler de gelir arkasına. Maviler hazırda bekliyor zaten. Yapıştır güzelinden bir çarpan. 124 katıyız. Abi komboyu çektik, çarpan eksik kaldı. Elmalar 7'de gitti. Oy oy, 62 çarpan 16 katına 124'e gelseydin ne olurdu yani? Bir 50 daha arka arkaya yağmur oldular. Ama ikinciyi değerlendiremedik. Sıkıntı yok. Güzel kombolar, yüksek çarpanlar diyoruz. Bekleyişimizi yükseltiyoruz. Üzümler gitti. Muzlar. Müthişsin sen. Karpuzlarla devam ettin. Elmaların güzelliği olsun artık ya. 2300 ödeyip de bırakmak olmaz diyoruz. Betimizi bir tık çok yükselmeden bir tık yükselttik. 3600'ü yapıştırdık. Her oyun bir tane bir tane yükseleceğim. Her oyun bir tane bir tane yükseleceğim. Şansımızı da arttırmış oluruz. Üzümler tek bak. Üzümlerin tek olduğu yetmezmiş gibi mavileri de tekte bırakıyor. Lan pembeler geldi dedim ha. 20 çarpan bir daha. Abi bu iki şekerin ne işi var? İkide bir geliyor ekranımıza. Boş boş muhabbet yapma bize. Son spin. 3600'e de 388'de ödemezsin diyoruz. 4K yapıştır. Böyle yapıyoruz ama kademe kademe yükseliyoruz. Zarar yazarsa bir anda kötü olur bu bizim için. Kasamız erir gider. Böyle oyuna ödememezlik yapmaması lazım. Pembeler güzel oldu. 3 yetmez ama buraya. Erik. 33 çarpana bak, araya gitti. Maviler çok güzel geldi. 80 kat olduk. Yine çarpan yok. Yine yok. Hadi lan. Ne saçma bir oyun oldu. Ne saçma bir oyun oldu. 4200 kasayı böldük diyelim 2'ye.
Abi iki oyundur. Çok kötü gidiyoruz. İki kere üst üste 50 çarpan gördük ama yapamadık bir şeyler. Yükseldikçe daha kötüye gidiyor gibi bir his var içimde. Umarım bu his gerçek olmaz. Bir toparlanma sağlar kendi adına diyoruz. Lan muzlar gelse kalplerin, yeşillerin ihtimali varmış ha burada. 4 spin. Doya doya patla. Çarpanın bol, patlayanın çok olsun diyoruz ama böyle bir oyun kesintisi yok. Lan ver işte üzümleri, muzları ver lan. Abi bütün riskleri alacağız. Bu oyundan sonra var ya bütün riskleri alacağız. Erikler, maviler çok güzel gelir. Bura bir 50-100 var ya, 50-100 var ya, deli dehşet bir şey olur. 207 katı yetmez lan. Ver lan çarpan ver. Şu elmalara bak nasıl tek. 24 çarpan 270 katı 6500, sonunda bir toparlama yaşadık. Tık tık yükselmeye devam. Tık tık yükselmeye devam. Ver 4800. Abi dönüş mü yapacaksın yoksa? Bir dönüş bekliyoruz. Muzlar olur. Ver bir şeker daha. Ver bir şeker daha, yolumuza bakalım. 79 katı zaten çarpan yok şeker. Güzel olurdu. Abi 2-2 artık istemiyoruz 2 şeker. Yeter, oyunumuzu bok ettin ya. Erik. 30 çarpan araya gitti. Son 2 spin. Artık bir yerde lütfen ya. Son spin de olsa patla. Ver muzları, yeşiller, meşiller öde. Ver 2 muz. Yapıştır güzelinden bir çarpan buraya. 98'e 10. Şuna bak abi. 4800'e 1200'de nasıl öder ya? Şöyle hemen hemen tekrardan 2'ye bölmüş olduk kasayı. Hadi abi. Muzlar tek kalmasın. Bak biliyoruz ya, biliyoruz. Senden önce biz söylüyoruz zaten muzlar tek kalmasın diye. Abi şöyle deli dehşet bir ekran lazım bize. Ver 2 karpuz. Şaka gibisin. Şaka gibisin. Son. Son şans. Son şans, bizi çıldırtman lazım. Üzümler gitti. Karpuzlar, muzlar, erikler, maviler. Hepsini bekliyoruz. Dört gözle hepsini bekliyoruz. Ciddi anlamda. Yapma bize bunu. Haftanın başlangıcı kötü başlamayalım. Zaten haftanın sonunu kötü kapattık. Güzel kayıplar verdik bu son birkaç gündür arkadaşlar. Bunları toparlamaya çalışıyoruz. 4 spin.
19 çarpan 60 katı, şaka gibisin. Ciddi anlamda söylüyorum, şaka gibisin. Son 3 diyoruz. Elmalar lütfen tek kalmasın artık. Lütfen şu elmalar tek, yapıştır çarpan 107 katı. Ver çarpan 145 katı çarpan ver. 260 katı 5 ne lan? 5 al eve götür 5'i sen. 5'i sen al eve götür. Ne yapalım biz 5'i? Son spine bırakma. Buradan şu çarpanın güzelliğine bak. Bir önceki el. O patlayan yerde versen ne kadar tatlı olurdu ya. Ne kadar tatlı olurdu. Abi girmeyeceğim oyuna. Farm abi. 4 şeker ver. Sen de keyfine bak. Biz de rahatımıza bakalım hadi. Yap şu 4 şekeri. 2-2 gitmesin ekranlarımızdan. 4 şeker lazım bize. Ver muzları, üzümleri. Kasamız erimesin bari. Buradan bir ödemeler alalım. Lan bir anda 4 şeker gelmesi lazım şu ekrana artık. Yani bunu hak ettik, o kadar oyuna girip girip ödemedik. Ödemedin spinden. Satın almadan. Şimdi burada 4 şeker verip farmdan oyuna sokup ödemen lazım. Ver lan şu 4 şekeri Bonanza. Yap bu güzelliği bize. Uzun zaman oldu farmdan girmiyoruz. 2-2 kayıp gitmesin önümüzden. 2-2 göz önümüzden kayıp gitmesin. Patlama da yapmıyor, kasayı eritti, şuna bak. 2 elma. 2 elma pembe. Pembeler elmalar. Lan şöyle bir anda 4 şekeri göster artık şu ekranlarda ya. Bir anda göster şu 4 şeker artık ekranlarda abi. Abi her patlamaya bir tane versen oyuna girmiştik. 3. 3 3 3. Şaka gibi ya. Cidden şaka gibisin. Abi 3'ü gördüysek 4'ü de görürüz. Çok zor değilmiş yani bu Bonanza. Bu çok zor değilmiş yani. 3'ü veren 4'ü de verir bence. Ben kendi adıma öyle düşünüyorum. Umarım sen de benimle aynı fikirdesindir de 4'ü verirsin artık bize. Abi 32 spindir. Farmlıyoruz. Bir göremedik artık şu 4 şekeri. Bir görelim artık ya. 3 yaptın, 4 de yaparsın. Acaba ekranda 2 tane olsa 2 tane de öyle gelir miydi? Cidden bunu merakla kendi kendime soruyorum.
Arkadaşlar sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Patlama da yapmıyor. Kasaya bak, 1500 kaldı ya. Daha demin güzel patlıyordu. Patlama yapmıyor, acaba şeker mi verecek son anda? Son şans çünkü. Son şans. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğen atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.